Bu yaz 5 öğrenci uzaydaki ilk gençler olmak için astronot eğitimi almaya başlayacak. NASA seçimlerini iki okul arasında en yüksek puan alan öğrencilerden yapacak. Vadi Lisesi
Evet, Vadi Lisesi, Vadi kuralları.
ve Beverly Hills Lisesi. Yapılacak tek şey iki okulun da programa hangi öğrencilerin katılacağına kendi içinde karar vermesi. Arkadaşlar,
Bizim sınıf başkanımız şu anda hasta ama geri döner dönmez bunu görüşeceğiz efendim.
Bu işi halletmenin her zamanki gibi tek bir yolu var. Bunu futbol sahasında halledeceğiz züppe.
Doktor Perigi, futbolla astronot eğitiminin ne alakası var bilmiyorum.
Senin neyin var Troy? Sizi cilalamamızdan mı korkuyorsun ha?
Jason, sen yerleri bile cilalayamazsın.
Bak dostum, bunu kanıtlamanın tek bir yolu var. O da bu kararı ikinci başkanın vermesine izin vermemiz. Beni anlıyor musun?
Troy, Başkan Chanel. İlk önce onunla konuşmak zorunda değil miyiz?
Teklifini kabul ediyorum. Pazar günü.
Pazar züppe. İyi bir kaybeden olmaya hazır ol.
Troy bebeğim, <laughs> rezil olmayacağımızdan emin misin? Bu adamlar dev gibiler.
Bu hiç önemli değil bak. Onları alaşağı edebiliriz.
Futbolun astronotlukla hiçbir alakası olmadığını söylemiştin.
Evet, öyle söylemiştim.
Hapçı! Futbol maçı mı? Ah, neden böyle daha iyi bir zamanda yakalanmadım ki? Lark, böyle bir şey nasıl yaparlar?
Erkeklerin nasıl olduğunu bilirsin Chanel. Sen ortada olmayınca sorumluluğu hemen kendi üstlerine alırlar. Şu anda ağırlık salonundalar.
Aa, demek bir şeyle yapmak için çok geç artık.
Bu hiç adil değil. Peki ya kızlar ya da erkekler? Takımda kimler olacak? Biz de uzaya gitme şansını hak ediyoruz.
Biliyorum. Gelecek sene çok daha farklı olacak. Ama şimdilik yalnızca takımımızın pazar günü kazanacağından emin olmalıyız.
Benim bunun için harika bir fikrim var.
Tamam, eğer iyi olursan yarın görüşürüz.
Daha da kötü olabilirim. Hoşça kal Lark. Bianca, buraya gelmemeliydin. Hasta olduğumu biliyorsun.
Aa, sakin ol. Ben mikrop kapmam canım.
Bu doğru aslında. Sen ancak kaptırırsın canım.
Esprilerini umursamıyorum çünkü yardım etmek istiyorum. Cuma gecesi her iki takım için de bir parti vereceğim.
Peki bunun ne yardım olacak?
Tatlım, şu Vadi Lisesi erkeklerini hiç yerken görmedin mi? İnanılmaz çerezler hazırlayacağım. Şu erkekleri bilirsin, karınlarını yürüyemeyecek hale getirinceye kadar tıka basa doldururlar. Ah!
Aa, yani maç yapamayacak hale mi gelecekler?
Evet. Pekala, planımı nasıl buldun canım?
Aa, evet öyle. Ve bu beni korkuttu. Hapçı!
Hadi arkadaşlar, yalnızca 1 kilometreniz kaldı.
2 kilometre önce de aynı şeyi söylemişti. <laughs>
Arkadaşlar, astronot olmayı bu kadar çok istiyor muydunuz?
Eğer programın bir parçası olacaksam her şeye katlanabilirim.
Hadi arkadaşlar, devam edin. Bir kızın sizi yenmesi hoşunuza gider mi?
Bu da ne demek oluyor?
Yalnızca onları konsantre etmeye çalışıyordum.
Senin kadar güçlü olmayabilirim ama en az senin kadar gidebilirim. Belki daha da öteye. Hadi bakalım.
Biraz sakin ol. Ben böyle bir şey demek istememiştim.
Hey! Bizi de bekleyin.
Lark, her ne dediysem üzgünüm. Bize bu şekilde yardım ettiğin için gerçekten minnettarım.
Troy tatlı. Seni sportif faaliyetler yaparken bulacağımı biliyordum. Gerçekten çok başarılısın. Yarınki partime geliyor musun?
Evet, tabii ki.
Bianca, antrenman yapmaya çalışıyoruz.
Eğer senin yerinde olsaydım yalnızca antrenmanı seyrederdim Lark. Bu hiç kadınsı değil. Aa! Aa! Hayır!
Pekala arkadaşlar. Çalışmaya başlamadan önce kaslarımızı ısıtıyoruz. Böylece kendinizi sakatlamamış olursunuz. Bu şekilde ısının bakalım.
Dalga geçiyor olmalı.
Dostum, bu acıdan başka bir işe yaramaz.
Dünyada bunu bana yaptıracak kadar para olduğunu sanmıyorum doğrusu.
Pekala, şimdi bunu deneyin.
Aa, olamaz. Tanrım, bu berbat bir şey. Aa, çok canım yanıyor.
Gördünüz mü? Hala ısınmamışsınız.
Yapabilirim ama kendimi zorlamaktan hiç hoşlanmıyorum.
Ah belim, kolum, olamaz. Ay.
Çalışma nasıl gidiyor arkadaşlar?
Harika. Chanel, sen nasılsın?
İyiyim ama biraz yorgun tabii.
Bak, dün hakkında...
Bu haber eskidi. Şimdi sizin yardıma ihtiyacınız var. Şu Vadi Lisesi'ndeki canavarları gördüm de... Savunmadan vazgeçin diyorum. Hızlı ve hünerli hareketler üzerinde çalışın.
Beni güldürme. Beverly Hills vadinin üstesinden gelebilir.
Kendine bu kadar güvenirsen sonra çok ağlarsın. Çevikliğinizin gelişmesine yardım edecek bir fikrim var. Şu lastiklerin arasından geçeceksiniz.
Ha, dinleyin kızlar, benim bir fikrim var. Neden siz ait olduğunuz yere güzellik salonuna geri dönmüyorsunuz?
Öyle olsun. Hadi Chanel.
Hayır, hayır, hayır. Ben açık bir şekilde limonlu pasta dedim. Bunu yalnızca bir kez daha açıklayacağım. Alt tarafına çikolata, üstüne vanilya ve en son olarak da limon. Hapşu!
Çok yaşa. Yoksa şifayı kaptın mı tatlım?
Hayır, yalnızca alerji, hepsi bu.
Komik olma Bianca. Senin alerjin olan tek şey Lark'tır.
Fifi, bu akşamki partiden önce yapmam gereken milyonlarca şey var. Yemeğin yarısı hala hazır değil. Hapşı!
İşte bu harika bir pasta.
Evet, çok lezzetli.
Aa, o mu? Aa, o yalnızca aceleyle yaptığım bir şey. Unutmayın arkadaşlar, hafif yiyeceksiniz. Aşırı yemesi gereken Vadi Lisesi erkekleri. Aa, burası sıcak mı yoksa bana bir şeyler mi oluyor?
İyi görünmüyorsun. Yoksa hasta falan mı oluyorsun?
Sizlere ne oluyor böyle? Hepiniz doktor mu kesildiniz yoksa? Ben hasta değilim.
Peki vadi takımı nerede ha? Onlar geç kaldı.
Daha da önemlisi kızlar nerede çocuklar?
Haklısınız. Şimdiye kadar... Ah Tanrım! Umarım matbaa kızların davetiyeleri üstünde bir hata yapmamıştır.
Kızlara ayrı davetiyeler mi gönderildi? Bu senin planın değil mi? Böylece bütün erkekler sana kalacaktı. Bizi nasıl budala yerine koyabiliyorsun?
Yani birden ona kadar sayabiliyor muydun sen? Yani... Troy! Bekle canım. Bunu yalnızca basit bir Hapşı!
Bianca'nın davetiyesinde açıkça 9520 Vadi Caddesi yazıyor.
Hey, sen şu Beverly Hills'teki piliç değil misin?
Doğru. Parti nerede acaba?
Beverly Hills'teki partilerden mi bahsediyorsun? Ben adamlarıma gitmemelerini söyledim.
Beverly Hills'teki mi? Pekala, böldüğümüz için üzgünüm.
Sorun değil bebeğim. Pazar günü yine birlikte olacağız. Vadi Lisesi kazandıktan sonra tabii. Seni 8'de alırım. Belki de daha erken.
Bianca'nın başı büyük dertte. Tabii eğer buradan kurtulabilirsen. Uyan bakalım, uyan güzel.
Aa, beni rahat bırak.
Bianca, nasıl böylesine pis bir numara yapabilirsin ha?
Hiçbir şey kaçırmadın. Troy erkenden gitti. O yiyecekleri hazırlayana kadar perişan oldum ben. Ama vadi takımından hiç kimse gelmedi maalesefler.
Çünkü çalışıyorlardı. Sen ya da Jason'ın bana ucuz bir piliçmişim gibi davranmanızdan hiç hoşlanmadım. Oradan kurtulabilmek için saatlerce dil döktüm.
Lark, nefesimi sana doğru vermeden önce kaybol. Çok hastayım. Sana da grip bulaştırmak istemem.
Aa, ama ol gribine mi yakalandın yoksa? Ah, hastaydın ve üstüme saçtığın mikroplarını Troy ve diğerlerine hazırladığın yemekleri de bulaştırdın. Hayır.
Ha?
Ah, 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 ah.
Ay, kaldıramıyorum.
Ah, ah. Ah, ah, neden bu kadar yorgunum? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Yapamıyorum dostum. Kafamın içinde bir şeyler yüzüyor.
Keşke ayaklarıma ağırlıklar bağlayıp yüzmeye gitseydim.
Troy, sen yanıyorsun.
Ateşi mi var?
Bianca dün hastalandığını kimseye söylememiş ve gribini Troy'a da bulaştırmış.
Bana da bulaştırdı. Sabahtan beri başım dönüyor.
Midem, kendimi binlerce dolar gibi hissediyorum. Belki daha da az.
Ah Troy, yatakta olman gerekiyordu.
Ama maç pazar günü, yani yarın olamaz.
Chanel, Jason ve antrenörü maçı sağlama bağlamak için buraya gelmişler. Ah harika. Onlardan birkaç gün ertelemelerini isteyeceğim.
Hayır, mümkün değil, asla, asla.
Ama bir takımımız yok. Okulumuzdaki her sporcu hastalanmış.
Hey, sen her zaman bizimle oynayabilirsin tatlım.
Bunun neresi komik? Biz buradaki en iyi sporcu kızlarız. Aslında sizinle de oynayabiliriz çocuklar. Evet, arkadaşım doğru söylüyor.
Hey, dur bir dakika küçük hanım. Jason yalnızca şaka yapıyordu. Siz kızların bize karşı hiç şansı yok.
Belki futbolda doğru. Ebatların önemli olmadığı bir spor dalına ne dersiniz?
Yeter ki söyle bebeğim. Biz her şeyi oynayabiliriz. Beyzbol, hokey, ağırlık kaldırma.
Cross koşmaya ne dersin? Bütün ihtiyacımız olan hız, çeviklik ve dayanıklılık.
Cross koşu bir spor dalı değildir.
Tabii ki spordur. Yarışı en hızlı bitiren takım kazanır, tamam mı?
Ama bu çok aptalca bir fikir.
Neyin var Jason? Kızlardan korkuyor musun?
Nasıl isterseniz bebeğim.
Sakin olun kızlar. Yarına da bir şeyler saklayın.
5 kişilik bir takıma ihtiyacımız var. Tara Paris'ten ne zaman dönecek?
Yarın uçacak. Onu havaalanından alacağım ve yarışma için tam zamanında buraya getirmiş olacağım. Bianca, ben de sana erişteli sülün çorbası getiriyordum hayatım.
Gerek yok Fifi. Gördüğün gibi ben olabildiğince mükemmelim. Burada mükemmeli vurgulamalıyım.
Ah, inanılmaz. O zaman havaalanına gidip Tara'yı almalıyım. Engelli koşuda mücadele edecek.
Sen ne geveliyorsun böyle?
Bu Lark'ın fikriydi. Eğer kızlar kazanırsa astronot programına katılacağız. Troy onunla gurur duyacak.
Aa evet. Lark çok zeki bir kızdır. Aa, Fifi tatlım. Elbisemle pembe ayakkabılarımı getirir misin?
Ah, mon Dieu. Neredeler acaba?
58. koridora gir ve 3. sağdan dön. Daha sonra sola dön ve aşağı doğru oradan devam et.
Bianca! Kayboldum. Buradan çıkmama yardım eder misin? Bianca!
Bu yarışmanın her etabını kazanmalısınız. Eğer kaybedersek Birleşik Devletler'in reziller ödülüne aday oluruz.
Durun, kısa boylu takım arkadaşımız Tara nerede?
Korkmanıza gerek yok. Bianca burada.
Ama Tara'ya ihtiyacımız var.
Uçağını kaçırmış. Yani ya ben ya hiç kimse. Evet.
Ben hiç kimseyi tercih ediyorum.
Yerlerinize!
Pekala, başlıyoruz.
Üzgünüm bebeğim. Vücudunun üst kısmını güçlendirmen gerekiyor.
Ah.
Aa! Aa!
O çocuğun üst vücudunda ihtiyacı olan şey gelişmiş bir beyin. Sıradaki!
Umarım bu tandeli olduğu gibi işe yarar. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Yetişemiyorum bile.
Ama o ağacı kullanmaması gerekiyordu.
Üzgünüm koç. Ona duvarı aşmasını söylemiştin. Tırmanması gerektiğini söylemedin, öyle değil mi?
Aa! O kadar da kolay değil tatlım. Bu iş hiç kolay olmayacak.
Onların 2 dakika önlerindeyiz Bianca. Sakın liderliği kaçırma.
Tatlım, geri çekil ve yalnızca beni izle.
Hadi Bianca!
Hadi! Ah, korkuyorum. Çok yüksek. Ah, aşağı bakamıyorum.
İşte liderliğimiz gidiyor.
Ah! Daha fazla dayanamıyorum. Ah! Ah, bu kadar yeter artık. Ah, bundan nefret ediyorum.
Biz kazandık.
Bunu şu anda bilemezsin.
Çok doğru. Beşimiz toplam zaman için yarışıyoruz, tamam mı?
Beni dinleyebilir misiniz? Final sonuçları belli oldu. Vadi Lisesi'nin toplam zamanı 9 dakika 1.2 saniye. Beverly Hills ise 9 dakika 1.2 saniye. Bayanlar ve baylar, bir beraberlik durumu söz konusu. Ha?
Evet, bir beraberliğe hazırlıklı değildi. Mikrofonumu olağanüstü bir fikri olan Chanel Spencer'a veriyorum.
Sporda rekabet çok eğlenceliydi ama konu uzay olduğunda bence bilgiye ve işbirliğine ihtiyacımız var, öyle değil mi? Ben diyorum ki uzay programı ile ilgili bir test yapılmalı ve hangi okuldan olursa olsun en başarılı 5 çocuk gidebilmeli. Ne diyorsunuz?
Evet. Ben bunu onaylıyorum.
Evet, harika. Evet. Harika. Evet Chanel. Hapşu. Jason, uzay programı testinde en yüksek 5. puanı aldığına hala inanamıyorum.
Çünkü benim sporcu olmam aptal olduğum anlamına gelmiyor. Mesela şu an niye bu jette olduğumuzu çok iyi biliyorum dostum.
Niye?
Çünkü jet yere doğru pike yaptığında bebeğim, burada sıfır yer çekimi olacak. Ve aslında buna başladık bile.
Evet, artık yer çekimi yok.
Ah güzel, bunu uzunca bir zamandır bekliyordum.
Bana bak, bunu kesecek misin ha? Sana söylüyorum. Beni yere indir diyorum sana lan.